Dur. Bugün ayın yedisi, on ikinci ayın yedisi, sekiz kilometre zikzaklarla dokuz kilometre geldik.
Sen konuş, ben konuş.
dokuz kilometrede geri dönerek on sekiz kilometrelik bir yürüyüşümüzü tamamlayacağız. Ardahan'ın eşsiz en yüksek dağı olan Kısır Dağı'nın eteklerine geldik. Zirvesi tamamıyla bembeyaz karlarla kaplı. Bulunduğumuz yer Erdoğan ailesine ait çayır ve yayla. Bir zamanlar çok saygı duyduğum ve örnek aldığım, bundan elli yıl önce burayı ağaçlandırıp ve şu anda bu vadide sadece bu şahıslara ait olan emeği görebiliriz. Sadece insan emeği, güzel insanlara ait burada ağaçlar. Gönlüm isterdi ki bu tüm insanlar bunu yapabileydi, büyüklerimiz. Bu vadi şimdi ağaçlar içerisinde bir cennete döneydi. Doğa güzel. Doğanın kendi oluşumunda müthiş bir şekil var. Endemik bir bitki örtüsü var. Ama tabii insan emeği yok. Tabii biz bunları örnek almaz insan değiliz. Biz de hayalimiz ve amacımız bu dereye güzel ağaçlar ekebilmek amacıyla üç beş kişi bunun proje planı ve projelerini yapıyoruz. İnşallah yapacağız. Bugün yürüyüşümüze en güzel canlı dostum Artur da katıldı. Artur. Evet ve Kafkas köpeğimiz Cesur. İşte Kars'ın Kafkas köpeği. Bu doğa şartlarına uyabilmek için çok fazla tüylü. Çok se. Dede yaylaya gidelim yaylaya. Niye gidelim? Çünkü belki Mustogil'in bulağın başında tere olabilir. Soğuğa dayanıyor tere. Tere olabilirse biraz e, tere yeriz. Belki orada da çok kar vardır ama yine de yürürüz. Evet dede. Güzel insanlara, sağlık sorunu olan insanlara yürüyüş hakkındaki kelime der misin?
Bugün biz yaklaşık Zeki abinin de dediği gibi dokuz kilometre yol yürüdük. Şu anda kendimizi, ben kendim olarak çok zinde hissediyorum. Yüksek bir kesimde. Yeniden doğmuş gibi hissediyorum şu an kendimi. Gerekiyor, vücut istiyor bunu. Haftada en az iki üç defa yapmayı düşünüyoruz Zeki abiyle birlikte. Herkese tavsiye ederim.
Tabi bunun evveliyatı da var. Yani herkes bir seferde dokuz kilometre toplam dönüşte on iki sekiz kilometre yürüme şansı yok ama en azından iki kilometre de yürüyebilir. Ama mutlaka yürüsünler. Sağlığın temeli vücudu çalıp bedeni çalıştırmaktır. Yatarak mümkün değil. Sağlıklı olmak ilaçlarla şundan bundan, hele ki ellisinden sonra e, kaçınılmaz bir yaşam tarzıdır. Ölene kadar spor, yürümek. Günde en az dört kilometre beş kilometre yürüyüş.
Tabii biz biraz daha profesyonel gibi davranıyoruz. Altyapımız da sağlam olduğu için sporculuktan biraz daha efor sarf etme adına kendimizi yokuşa, dağlara vuruyoruz. Ama her insan bir düz çayırda, Kars'ın bu güzel eşsiz Ardahan platolarında her taraf bir yürüyüş parkur alanları. Çok geniş yürümeye müsait çayırlar var. Baldırları sertleştirmeden yumuşak zeminlerde eşi benzeri bulunmaz yalın ayak bile yürünebilecek güzel araziler var. Tabii karın üzerinde değil. Bütün dostlara bir sporcu olarak, tüm sevdiğim insanlara, tüm güzel insanlara diyorum ki lütfen kalkın yerinizden. Hayatın en güzel sosyal aktivitesi olan spor, spor, spor. Bedeninizi sporla, beyninizi okumakla doyurun. Yoksa birileri, yoksa birçoğu bizi daha çok çok kullanacak, çok çok kandıracak. Kandırılmamak için bir spor, bir okumak. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Tüm dostları seviyorum. Sazlısu Köyü'nün eşsiz yaylasından tüm dostlarıma kucak dolusu sevgiler. Herkesin bu güzelliği on dakikada olsa yaşamasını isterdim. Şu karşıdaki Kısır Dağı, Ardahan'ın en yüksek Doğu Anadolu bölgesinin Ağrı'dan sonra en yüksek dağ olan üç bin yüz doksan yedi metreyle Kısır Tepesi'ni görüyorsunuz. Dünyanın en güzel kayak merkezi olabilecek bir yer. Bu konuda da çalışmalar yaptık. Eski Federasyon Başkanı Özer Ayık abimi getirdim buraya. Kısır Dağı'na bir kayak testi konusunda göl eteğinde istişarelerde bulunduk. Bakalım bir rapor hazırlayacak. İnşallah başarırız. Onu da gereğini yaparız. Evet dostlar. Tüm dostlar. Arthur tut. Cesur bak. Cesur bak. Cesur bak ne yaptı? Kucak dolusu sevgiler. Kendinize iyi bakın.